Dizi Haberleri.
Evet Nesrin'cim. Dur bakayım şöyle bir. Evet. Evet, sağlığınıza.
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Videolardan, görüntülerden izlediğiniz kadarıyla Gökhan Alkan'la Nesrin Cavadzade'nin nişan töreninden görüntüleri izlediniz. Şu an durumuma göre Gökhan Alkan'la Nesrin Cavadzade ilişkisi ayrılmış durumda arkadaşlar. Yani bitmiş durumda. Yeni bir gelişme olursa sizlerle paylaşacağım. Umarım güzel videomuzu beğenmişsinizdir. Beğenmişseniz kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bizi takip etmeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Bildirim zilini aktif ederseniz tüm dizi haberlerinde anında haberdar olursunuz.
Dizi Haberleri.